Ben Ünal Türkeş'in kızı Aslı Türkeş Ateş. Yani her çocuğun babası muhteşemdir ama benim babam daha bir muhteşemdi. Hiç kimseyi kırmaz. Üniversiteden öğretim görevlileri gelir, aynı şekilde yardım eder. Lise talebeleri gelir, aynı şekilde yardım eder. Hiç yüksünmezdi, severek anlatırdı.
Muğla tarihini. Gece 3'te kalkar, yazısını yazar, aklına bir şey gelir. Gece 5'te kalkar, yazısına devam eder, aklına bir şey gelir. Hep öyle çalışırdı babam. Biraz dağınıktı ama her şeyi hemen toparlardı. Tabii hiç unutamadığım anı 80 sonrası 81-82 yılları olabilir. Ecevitleri Muğla il sınırında karşılamıştık. 10 gün hep beraberdik Aktur'da. Rahşan Hanım rahmetli, Ecevit. Onu hiç unutmuyorum. Hatta ilk karşılaşmamızda biz çok sık, babam çok sık görüştüğü için Ecevit'le genelde telefonları da ben açardım. Genelde Ecevit'le ben konuşurdum ilk. Merhabalaşırdım, iyi akşamlaşırdım yani. İlk karşılaşmamızda beni sesimden tanıdı Ecevit. Gel bakalım dedi, sen o küçük Aslı mısın? Onu hiç unutmuyorum. O çok güzel bir anıydı. Sonra 10 gün birlikte olduk Aktur'da. Ağırladık onları. O daha güzeldi. Unutamadığım anılarımdan. Kurtuluş Savaşı'nda Muğla. Ondan sonra daha sonra Yerkesik monografyası vardı galiba. Bir Cumhuriyeti kucaklayan Muğla, Cumhuriyeti karşılayan Muğla, Saatli Kule Caddesi, Büyükşehir'in basmış olduğu kitaplarda olacak. Ondan önce basılan eserleri de olacak burada. Özellikle gençlerin gelmesi çok önemli. Bütün Muğlalıların gelmesini isteriz de gençler çok önemli. Babam da hep gençler öğrensin, gençler bilsin, geçmişini bilsin, geçmişini bilmeyen geleceğini bilemez, göremez derdi hep. Muğla sözlü tarihini yazılı tarihe aktarmaktı amacı. Bunu da büyük ölçüde başardı. Evet, 3000'e yakın fotoğraf arşivini Büyükşehir Belediyesi'ne bağışladı. Dijital kaynak olarak hazır hale gelecek. Büyükşehir Belediye Başkanımıza da çok müteşekkiriz. Desteklerinden dolayı sağ olsun.